Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi sabah videoları benim biliyorsunuz, sabah erken kalkmalarım meşhurdur. Yani normalde millet Ramazan'da kalkar. Hayırlı Ramazanlar bu arada herkese. Benim her gün benim için Ramazan abi. Şimdi e, video çekme gereğini niye duydum onu söyleyeceğim. Allah. Arkadaşlar ilginç bir durum var. Bakıyorum insanlara. Dün e, oyunlarla ilgili yorumlar var. İşte bir tanesi böyle beyin ölümü gerçekleşmiş artık adamın belli ki. Şey yazmış oraya, demiş ki ya işte altları üstleri şey altları tutmadı diye. Yani olaya nereden baktığınla ilgili bir şey bu kardeşim benim. Altları üstleri tutmadı nedir ya? Orada verilen ana tema bir, ikincisi U E F A'nın UEFA olduğu söylenmiş. En zor maçlardan birisi Panathinaikos'un üç buçuğuna kadar verilmiş. E, Stuttgart'ın üç buçuğuna kadar üst alın denmiş. Üçer gol maksimum iki üç gol denmiş. birden iki, iki ve dört alt Nottingham serisi için iki üç gol denmiş. E, sürprizi birden sıfır denmiş Fenerbahçe'ye. Arkasından Genk, e, Bologna deplasman alırları iki ve dört altları verilmiş. Yani böyle bakıyorum erkeklik yapacaklar ortalığa böyle şey e, nifak tohumu sokmaya çalışıyorlar ya. Sizin oyunlarınız, filmleriniz, pulümleriniz benim sayfamda sökmez. Bakın ben işte tam bu saatte kalkıyorum. Şimdi niye kalktım? Onu da söyleyeyim. Öyle bir e, oran var ki bu oranın peşine öyle bir düştüm ki sadece bir sıfır iki sıfır favoride kalan muazzam bir oran var. Bu oranı da çıkaracağım şimdi. Bu oranı da direkt ortaya çıkaracağım, çözeceğim. Ee, ve bunun için şu an saat dörtten beri uğraşıyorum. Öyle bir oran yapmışlar ki adamlar, bakın bültene soktular ki bu oran favori takımın bir golü şey iki golü erken geliyor. doksan dakikayı böyle bitiriyor. Üstüne üstlük muazzam bir olay daha var. doksan dakika böyle bitti. Maç bitmiyor. Maç bitmiyor. Ondan sonra söyleyeyim. E, ondan sonra hemen akabinde yaklaşık olarak on üç korner, on dört kornerde maçın golü duruyor. Korner ayağı başlıyor. Yani bu, bu oranın şu anda çıkardım bütün detayını. Ve şunu da ilave edeyim. Şimdi lig maçları var. Bugün itibariyle UEFA tiyatrosu bitti. Şimdi sıra bende. Bakın şimdi neler yapacağım onlara, izleyin.
Yani size demem o ki e, saat e, sabahın dördünden şu an dokuza kadar çekeceğim ekran. Niye? Çünkü inanın bana tam olarak böyle perşembe, cuma, cumartesi, pazar bir şey almak istiyorsanız tam böyle bültenin en bana göre savunmasız olduğu saat bu. Siz rahat yat, siz rahat yatın, keyfinize bakın. Ben hallediyorum her şeyi. Ben şimdi o datayı çekeyim. Şubat ayı arşivinin yarısını yayınlamıştım. Yarısı, yarısı geliyor şu an. Fakat Şubat ayı arşivinin diğer kalan yarısında UEFA olduğu için U E F A'yı arşiv formuna almıyoruz. Yani UEFA bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. UEFA oranları bizim için tamamıyla e, analiz yapmak için iyi değil arkadaşlar. Onun da altını çizeyim. Şimdi sadece e, üç buçuk üst ile ilgili bugün oyunlar başlıyor. Bugün çok fazla üç buçuk üst serisi, üç buçuk üst haftası başlıyor. Ben genel olarak zaten bunların da A'dan Z'ye detayını vereceğim size. Şimdi bugün öğlene doğru Şubat ayı arşivini paylaşacağım. İki tane de harika eğitim seti videosu geliyor. Bu videolar içinde bu bahsettiğim oran gelecek. on üç korner. İlk yarı iki gol ve maçın üstüne yat sistemi bu. Yeni serinin ismi de Türko Anka serisi. Nirvana serisi vardı biliyorsunuz. Türkoskopik vardı. Onu da biliyorsunuz. Onun gibi altı sekiz yaklaşık sekize yakın seri vardı. Geçen e, aylarda kapatılan o en son ikinci kapatılan kanalımda e, kapatılan kanalımın totaldeki e, içindeki video sayısı iki bin yedi yüz elli idi. Buraya aktardıklarım daha, düşünün ki bakın adamlar beni öyle bir felç etti ki daha üç yüz seksen tanesini anca aktarabildim buraya. Daha devamı geliyor. Öbür sayfadaki bütün videolar aynı anda on iki tane YouTube kanalına hepsini klonluyorum. Yani artık bir şey olduğu zaman bu adamlar sayfamı kapatamazlar. Bir şey olduğu zaman o on iki YouTube sayfası aynı şekilde buraya ne yüklüyorsam oraya da hepsini size sadece zamanı geldiğinde tek tek haber vereceğim. Gelin arkadaşlar bakın sayfa burada hazır kurulu. İşte bütün videolar burada diye. Neyse çok uzatmayacağım konuyu. Hepinizi çok seviyorum. Ben bir de sokaklar boşken, insanlar azken dünyayı daha çok seviyorum. İnsanları seviyorum ama sokakları boş seviyorum. E, çünkü sessiz oluyor. Çünkü e, düşünmek zorunda kalmıyorsunuz. Bağıran insanlar, şi, yani hiyerarşi, sinir, stres, psikopatlık hiçbiri olmuyor bunların. E, ben böyle sabah saat bir başlıyorum. Sokakta e, biraz şöyle nefes alıyorum, yürüyorum. Ondan sonra işime tekrardan oturuyorum. Ve böyle dediğim gibi günün en sevdiğim saati. Çünkü benim kafamı çok karıştırıyor arkadaşlar. Gün içinde bir yere oturamıyorum. Yani müzikler, bağırtılar, gürültüler, böyle telefonda küfürlü konuşmalar, küfürlü müzikler, böyle çirkin çirkin affedersiniz. Bu saatlerde genelde eski jenerasyon uyanır böyle. Dünyanın tadını bilen, lezzetini bilen insanlar genelde uyanıktır böyle. O yüzden e, ayrı. Ramazan'da başka seviyorum. E, öyle de güzel bir durum var.
Hem daha üretken oluyorum. Neyse, çok uzatmayacağım. Allah hepinize bol kazanç versin, hayırlı işler versin. Ee, çok güzel şeyler olacak ama. Yani bu kaçıncı? on dördüncü Ramazanımız beraber. Çok güzel işler yapacağız. Emin olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Şimdilik hoşça kalın.